Herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta e, Minecraft'ta koyunlarımızı besleyeceğiz. İşte tarlayı ekeceğiz, biçeceğiz hemen. Sonra tarlayı birisi bozmuş. Bu arada da suya da düşüyor. Şimdi yapalım. Arkadaşlar, bu arada bu sahte Minecraft. Sahte Minecraft olduğu için reklamlar çıkabilir veyahut da başka bir şey çıkabilir. O yüzden o durum ondan öz, özür dilerim. Biraz sesim gitmiş.
Artık patates ekeceğim buraya. Buğday ekmeyeceğim. Buğdaylarımız çok olduğu için depomuza taşıdık. Depoda denilmez yani. En azından üstümüz doldu. Evet, ar- evet arkadaşlar. Hemen reklama girdi. <clears throat> Hemen şu buğdayları alalım. Patates ekelim buraya. Hemen satalım. Ne satması ya? Neyse bunları götürelim bir depoya hapsedelim. İlk önce dur bir ekelim. Şurayı bir. En büyük yere ekeceğiz. Küçük yere satıp şey yapacağız. Evet, akşam olmuş. Ancak yarın devam edeceğim. Aslında ben buğdayları buraya koyuyorum. Buraya atıyorum. Bir baktım sandıklar dolmuş. Allah Allah dedim. Artık bıktık, biz de bir depo yaptık uzak yere. Ancak oraya yürüyeceğiz. Evet. Evet, hemen buğdaylarımızı götürelim. Çok uzak yerde ben tekneyle gidiyorum ama tekne zor olduğu için onunla gidemeyeceğim. Arkadaşlar bu çarpma Minecraft'ta neler var neler. Hızlı gideceğim ama canım gidiyor hemen.
Hemen hıp hızlı gidelim. Buraya da ağaç çektim. Bak ben ne dedim? Hıp hızlı gittim anca bir depomuza da geldik. Hemen. Ağaçlarımın yarısı büyümüş. Hemen onları kırarız. Burada da çiftliğim var arkadaşlar. Bura değil sen. Depo dediğin aşağıda olur tabi. Ben buraya niye vurdum? Şu muydu dolan? Aynı yapacağım. üç altmış dörtlü kalsın da. Hiçbir şey bende yok arkadaşlar. Buğdayları yanıma alacağım, onları samana dönüştüreceğim. Şundan bir, iki tane atacağız ve biz gideceğiz. Evet. Hemen şurayı kapatalım. Şurada da ağaçlar var da ben oraya gitmek istemiyorum. Yakınımda olsunlar ağaçlar. Çakma Minecraft'ta arkadaşlar. E, çakma Minecraft'ta böyle şeyler olabilir. Hemen kaç, koşarak eski evimize gidebiliriz. Bir videoda da o evi tanıtayım. Evet. O evi tanıtacağım. Veyahut da bu videoda da tanıtabilirim. Ama bu videoda tanıtmayacağım.
Canımız azaldı hemen. Neyse şuradan bir koyun öldürelim. Gel koyun, kaçma. Yes, öldürdük. Bu arada da e, neydi? İnek çiftliğimiz var, tavuk çiftliğimiz var, koyun çiftliğimiz var. Koyun koyunda şöyle bir şey var. E, neydi? Pembe koyun çıkmıştı. Biz de onu şey yaptık, birleştirdik. Bir sürü pembe koyunumuz var artık. İstediğimiz kadar koyunları büyütebiliriz yani. Hemen üç altmış dörtlükle tarlamızı yapmaya başlayalım. İlk önce evden şey alalım. Bir tane bak. Çapa. Bir tane dedik. Hemen bozulmuş yerleri yapalım ve videomuza devam edelim. Şöyle. Evet. Ben de bu çarpma Minecraft'ın işte reklamlarını sevmiyorum. Çok kızıyorum arkadaşlar ya. Bak bir altmış dörtlük şimdiden gitti. Hemen şuraya. Bura şu şey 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 şeyi sattım arkadaşlar. Durun göstereyim. İkinci buğday tarlamı da sattım. bir, iki, üç, dört. dört, sekiz, iki.
Evet. Arttı bize daha. Belki şey tavuk şey yapmaya da gidebiliriz. Hemen şunları da toplayalım. Yere atalım. Ne çıkacak? Zaten bir şey çıkacak malum değil. Bir tane, iki tane, üç tane şey çıktı. Şimdi atı da bir. Bacım ananız çağırmayayım sizi ya. Ana biz de burada. Bak yiyenler mesela nasıl kaçıyor. Bak bu mesela önümdeki. Hadi ye diyeceğim ama nasıl yi? Aa yumurta verdi. Aha sev. Zalımı sevindir. Yani şimdiden tamamen o kaçtıysa o Creeper'ın yüzünden kaçtı arkadaşlar. Hiç kimsenin değil, Creeper'ın. Ama ben iki dakika cansıza girip çıkacağım. Hemen iki dakika cansıza zaten. Kaçmayın, kaçmayın. Ya o Creeper'ları hiç sevmediğim için var ya, hiç sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum. Hep ben söylüyorum, anlamıyorlar. Sen Creeper, Creeper seni sevmez diye. Arkadaşlar bir şey yapacak. Heh, bazıları geldi bana hemen hemen. Of Creeper of. Ya senin yaptığın işe ben.
Hepsi, hepsi. Şurayı düzeltelim. Arkadaşlar Creeper bunları yapmasaydı ben cansıza bile girmezdim. Arkadaşlar yeter bence de ya. Hemen cansıza girelim. Ama canlıya. Neyse. Açık tavuk sevindirelim dedik. Creeper patladı gitti arkadaşlar ya. Evet. Olur böyle şeyler. Neyse akşam da olmamış da. Bak mesela bundan X P geldi. Bir gel baba. Bak X P geldi hemen. otuz dokuz levelim arkadaşlar bu arada. Hemen şunları çevirelim. Dur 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 dur. Burada var zaten. Dur bir şuraya bir bakalım. En iyisi biz hepsini alalım. <laughs> Burada da var, orada da var. Hatta bu ortadan ikiye ayrılmıştı. Biz birleştirdik. Daha yün çıkmamış yaşının.
Arkadaşlar besliyken ben olabilir böyle şeyleri vuruyorum bazen. Vurmuyorum değil de. Tamam arkadaşlar, bitti gitti. Siz kapıdan çıkacaksınız değil mi? Allah çıkarsın baba. Arkadaşlar kılıçla bir sefer vursam hemen gidiyor ya. Olur böyle şeyler. Right. Şimdiki buğday tarla, aman patates tarlamızı yapacağız. Öbür sandığımızı. Ya biz baltayı niye buraya koyuyoruz? İki dakika al, al şuradan çık. Al. Buna da bu denilir. Atacak şey sevindirdik. Adı neydi onun? Tavuk sevindirdik. O da boş oldu. Hemen patates tarlamıza da gidiyoruz. Arkadaşlar da bir yerden zombi sesi geliyor ama nere?
Patates tarlamız anca bu kadar ekti. Neyse ya, ekildiği yere kadar geçsin. Tamam. Dört tane daha şuraya ekersek bir, iki, üç, dört. Tamam. Bu bunlar büyüdükçe bir şey yaparız. Adı neydi? Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geliyoruz. Bugün sizlerle çok güzel video çekmiş olduk. Bari videonun sonunda yapma. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Bugün sizlerle tarla ektik. Tarla ektiğimiz işleri şeye götürdük. Depoya götürdük. Depodan geldik buraya. Eh, bir güzel video daha çekmiş olduk sizlerle. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.